Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Oldukça yoğun bir hafta sonu geçiyoruz. Hele ki pazar gününe göre bayağı yoğun. Hem iç hem dış politika gelişmeleri var. İç politikada Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kurultayı var. O yapıldı. Onun bilgilerini vereceğiz. Mecburiyetten yapılan bir güven tazeleme kurultayı. Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun tutuklanmasından ve bazı Bayrampaşa Belediye Meclisi üyelerinin Adalet Kalkınma Partisi'ne geçmesi ya da istifa etmesi ardından oylama çok önemliydi. Ee, çok ilginç bir şekilde Bayrampaşa Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaldı. Şimdilik vekaleti. Ayrıntılarına geleceğiz. Dış politikaya gelince Erdoğan-Trump görüşmesi elbette birinci gündem maddesi. Bugün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan beraberinde sekiz bakanla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var. sekseninci kuruluş yıl dönümü ama Birleşmiş Milletler her tarafından dökülüyor artık biliyorsunuz. Daha geçenlerde e, ya Filistin'e insani yardım e, önergesi verildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde on beş üye var. Bunlardan beşi daimi, diğeri de rotasyonla. Diğer on üye işte ikişer yıllığına seçiliyorlar. Ee, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin veto etmesi yüzünden Filistinlilere insani yardım önergesi reddedildi. beş üyenin, daimi üyenin veto yetkisi var biliyorsunuz. Bu durumda Birleşmiş Milletler, yani Erdoğan sürekli dünya beşten büyüktür derken haklı. Yani hakikaten dökülen bir yapı artık Birleşmiş Milletler ama işte herkes orada birleşiyor, şey yapıyor, buluşuyor yılda bir kere. Şimdi orada daha geçtiğimiz günlere kadar, birkaç gün öncesine kadar yayın yapmıştık bu konuda, hatırlayın. Şey yoktu, Trump-Erdoğan görüşmesi yoktu. Yoktu. Hatta şeyi ben size örnek vermiştim on beş Eylül'de işte Patrik Bartolomeo, Grek Ortodoksların ekümenik patriği. Ondan sonra o e, Beyaz Saray'da e, Trump tarafından kabul edilmişti. E, on altısında bir hani haber size iletmiştik. E, henüz yok meydanda diye. Yani henüz e, taslak programda görünmüyor diye. Ama meğer o sırada perde arkasında, kapalı kapılar ardında hakikaten neler dönüyormuş neler. E, ondan bir gün sonra on yedi Eylül'de evet e, hatırlayacaksınız Özgür Özel çıktı. Bahçeli Evler mitinginde dedi ki gizli bir görüşme yaptı Trump'ın oğluyla Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Dolmabahçe'de diye. Hani yalanlama beklenirken yalanlama falan e, gelmedi biliyorsunuz. Ve işte hatta ya nezaket ziyareti falan diye böyle AK Parti kaynaklarından. Şimdi bugün şeye gitmeden önce e, New York'a, Birleşmiş Milletler'e gitmeden önce e, yirmi beş Eylül'deki e, Trump görüşmesi hani olacak ya.
Orada onun öncesinde Trump'ın oğluyla Eric Trump buluştuğunu ilk defa isim vermeden söyledi. Hani Özgür Özel'i çok sert e, cümlelerle eleştirdi. Geleceğim şimdi. E, onu söylemeden önce orada mıymış ki biliyormuş dedi. Hani tamam, e, kendi ağzından e, <laughs> böyle bir görüşmeyi e, bildiğini e, söylemiş oldu. Böyle bir görüşmeyi doğrulamış oldu. Her neyse. E, şimdi bu Trump'la görüşmesi yirmi beşinde. Yani yirmi birinden yirmi dördüne kadar New York'ta ikili temaslar olacak başka ülkelerle. yirmi üçünde konuşması var Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda. Orada Filistin konusunu öne çıkaracağı çok açık söyledi. Hatta e, hani Özgür Özel de ne bileyim Ali Babacan da filan böyle muhalefet liderleri Filistin konusunu çok bastırarak söylemesini istiyorlar. Çünkü onlar diyorlar ki ya şimdi Amerika korkusundan İsrail'e eskisi kadar şey yapamıyor, yüklenemiyor filan iddiasındalar. Her neyse Erdoğan'ın e, yolcu ettik ama Erdoğan'ın e, gidişi sırasında tabii Özgür Özel'e e, hani sağırlara diyor hakaret olmasın ama sağır duymaz uydurur diyor e, filan. E, fakat bu Boeing alışverişi işi o da e, hani doğru çıkıyor gibi. O, o konuda da şey dedi, biz e, uçak alışlarını e, şeye mi soracağız dedi, Özgür Özel'e mi soracağız dedi. Ondan sonra e, eğer bir alışveriş olacaksa dedi, onu e, Trump'ın oğluyla değil kendisiyle yaparız biz dedi. Türkiye'ye bir alışveriş olacaksa diye. Demek ki bir alışveriş olayı var. Yani bir alışveriş olayı var da ne vereceğiz ne alacağız? E, <laughs> orası meçhul. Bir de herkesin yüreği ağzında aslında, bakmayın Ankara'da. Yani Trump'ın sağ solu belli değil. Bakın konuklarına neler yapıyor. Tamam diye diyoruz ki şimdi Türkiye başka bir şey. Yani Ukrayna değil filan. İşte yapamaz diye. Adamın sağ solu belli değil. E bizim Cumhurbaşkanımızın da hani biliyorsunuz tersi ters. One minute olayından filan biliyorsunuz. Yani böyle, böyle bir herkesin bir yüreği ağzında ama e, hani iyi diyelim iyi olsun e, vaziyeti. Dış politikadaki e, durum böyle. O, bu e, temasın nasıl sağlandığına dair hani daha ayrıntılı bilgileri belki bir gün e, daha e, şey görüşme yaklaştığında ayrı bir program yaparız bunun hakkında. Belki sadece ilgilenenlere, abonelere, e, katıl abonelerine yaparız. Çünkü bazen öyle konular oluyor ki herkesi ilgilendirmiyor. Yani bazı insan, bazı izleyicilerimiz çok ilgileniyor. E bazıları da hiç ilgilenmiyor, geçiyor. Gerekiyor ilgilenenler işte bir katıl aboneliği e, alırlar, oradan izlener, izlerler. Gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'nin hallerine. Şimdi Bayrampaşa'dan başlayalım. Bayrampaşa'da Hasan Mutlu Belediye Başkanı işte bu Ekrem İmamoğlu soruşturmaları çerçevesinde e, tutuklanmıştı. Tutuklanınca görevden alındı. Ondan sonra e, ama İşte yerine kim gelecek? O arada başka belediyelerde olan, mesela Beykoz Belediyesi'nde olan şey orada da oldu. Ee, baktık bazı e, Cumhuriyet Halk Partili üyeler istifa etti. Hatta biri Adalet Kalkınma Partisi'ne katıldı. Dengeyi değiştirmek için, yani e, seçimle se, hani gelmiş başkanın yerine oradaki bir takım milletvekili transfer, milletvekili demişim, belediye meclis üyesi transferleriyle e, dengeyi Adalet Kalkınma Partisi lehine değiştirmek. üç oylama yapıldı, dört oylama yapıldı, on sekiz on sekiz sonunda geldi ve arkadaşlar kura çekimiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaldı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani seçimle alamadığını seçileni transfer ederek al filan. Böyle bir böyle bir dönem başladı. E, hakikaten demokrasi adına da, hani seçmen iradesi adına da, seçme ve seçilme hakkı adına da gayet yaralayıcı işler bunlar. Yaralayıcı işler. Ee, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kurultayına gelelim. yirmi bir Eylül. Hani epeydir tartışılıyor. Hatta e, bu mutlak butlan kararı çıkmayınca mahkemeden, mahkemede şey deyince şu yirmi bir Eylül'deki olağanüstü kurultay kararını bir görelim. Öyle bir karar var, onu bir görelim filan deyince Özgür Özel'i, hani seçimle iş başına gelmiş öyle diyelim, Özgür Özel'i mahkeme kararıyla e, düşürmek isteyen e, Cumhuriyet Halk Partililer ya da Cumhuriyet Halk Partisi ile artık ilişkisi kalmış olmasa da bir zamanlar Cumhuriyet Halk Partili olanlar, onlar yirmi bir Eylül kurultayının da iptali için e, başvuruda bulunmuşlardı. Yüksek Seçim bu başvuruyu tam kanunsuzluk diyerek geri çevirdi. Tam kanunsuzluk, yani artık tamamen keyfi, hani sırf o olmasın ben olayım filan e, şeyiyle Yüksek Seçim Kurulu'ndan da dönünce bugünkü kurultay yapıldı. Ama bugünkü kurultayda hakikaten çok enteresan bir şey oldu. Şimdi bugünkü kurultay darbeye ve kayyıma hayır başlığı altında yapıldı. Darbe dediği Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Özgür Özel'in on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan süreç. Buna diyor ki C H P, bir dahaki seçimi biz kazanacağız. O yüzden bir dahaki seçimdeki iktidara karşı şimdiden darbe falan diye. O darbe dedikleri o. Ee, kayyım dedikleri de işte şeyden itibaren geçerli. İstanbul İl Başkanlığı'na, oraya da yine böyle bir yine bir C H P delegesinin başvurusuyla şey oldu. Ee, işte İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik görevden alındı. Biliyorsunuz Gürsel Tekin bana kayyım demeyin diye diye işte geçici il başkanı olarak atandı. Gürsel Tekin gelmedi kurultaya. Kemal Kılıçdaroğlu da gelmedi kurultaya, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayına. Ondan sonra bu şey yüzünden de işte kayyım lafı da oradan geliyor. Hatta bu mutlak butlan kararı eğer çıksaydı on beş Eylül'de, o zaman da şeyin işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrardan mahkeme kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelmesi söz konusuydu ki Yani Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi Özgür Özel yönetimi kıyameti koparırız demişti zaten. O kıyamet kopmadı. yirmi dört Ekim'de e, duruşma, bakalım ne olacak. Ama bugünkü kurultaya gelelim. Şimdi bugünkü kurultayda, şimdi öyle bir geniş tabloyu çizelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaç e, şeyi var, delegesi var? bin yüz yirmi yedi delegesi var. Bir işte ilçelerden, illerden seçilip gelenler var. Doğal üye dedikleri işte e, ne bileyim milletvekilleri mesela. Ondan sonra filan e, eski genel başkanlar, yani onlar, o doğal delegeler filan var. Toplam e, bin yüz yirmi yedi. Ama kaç oy kullanılmış? dokuz yüz on yedi oy kullanılmış. Neden? Çünkü yeni bir dava açılıp da Adalet Kalkınma Partisi'nin ya da e, savcıların e, eline bir açık vermemek için dediler ki davası devam eden İstanbul delegeleri oy kullanmasın. Doğal delegeler de kullanmasın ve e, genel merkezin belirlediği işte toplam, yani bütün bunların toplamı üç yüz elli iki delege oy kullanmasın dediler. Kendileri yani hani açık vermemek için, bak işte İstanbul delegesi oy kullandı, mahkeme kararı daha mahkeme devam ediyor filan diye açık vermemek için bunu yaptılar. O dokuz yüz on yedi oydan da sekiz yüz otuz beş geçerli oy, sekiz yüz otuz beş tamamını Özgür Özel kaldı, aldı. Zaten başka aday da çıkmamıştı. Neden aradaki seksen iki oy geçersiz? Şimdi şunu saptamak mümkün değil. Acaba Kılıçdaroğlu yanlıları ya da Özgür Özel muhalifleri, Kılıçdaroğlu yanlısı olmasa da e, hani tavırlarını göstermek için e, şey mi, geçersiz oy mu kullandılar? Bunu şimdiden saptamak mümkün değil ama böyle bir e, soru var. Ama esas kurultaydaki sürpriz şu oldu. Şimdi bunun bir güven tazeleme kurultayı olacağı belliydi. Yani hem güven, güven tazeleme hem de hani Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı açılan davalara karşı bir hukuki güvence arayışı. Bu yüzden de. Ve bir güven oylaması yapılacağı söylenmişti. Fakat Murat Emir, e, Grup Başkan Vekili, o divan başkanıydı kurultayda. E, birden herkesi e, şaşkınlığa düşüren bir şey, e, gelişme oldu. Ve önce güvensizlik oyuna sundu. Ve bunu da açıkladılar. Dediler ki bu güvensizlik oyunu yapıyoruz. Çünkü sonradan yine böyle bir hani butlan benzeri bir şey olmaması için önce partiye bir güvensizlik verelim. Parti yönetimi yok şey sayılsın, güvensizlik oyu aldı sayılsın. Sonra bir de güven oylaması yapalım. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu bir hülle. Yani yasaların etrafından dolaşmışlar. Ama bunu da Özgür Özel şöyle açıklıyor.
Parti bir saldırı altında ve her yolu deniyorlar. Buna karşı bizim hukukçu ve yöneticilerimiz en doğru tedbirleri alıyorlar. Bu kurultayın yapılmasıyla tüm argümanlar ortaya ortadan kalkıyor. Şimdi diyor sıra e, olağan kurultaya gitmemizde. E, böylelikle işte kötülüğün karşısında iyilik kazanacak falan türlü şeyler var. Ama ilginç olan mesela Veli Ağababa. Veli Ağababa Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda hani Özgür Özel'in de şahsi sohbetlerinde abi falan dediği bir hani ağır abilerden Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki. Ondan sonra çıktı bir televizyonda dedi ki ya başkan bugün yeni bir icat çıkardı, bizim de haberimiz yoktu. Önce güvensizlik oyu e, yapılmasında. E, anlaşılan Özgür Özel bunu e, parti yönetimindeki çok dar bir kadro ile sınırlı tutmuş bu bilgiyi. Yani e, hani şeyden bir sızma olmasın, bir engelleme olmasın diye belki. Güvensizlik oylaması yapıldı. Herkesin şaşkın bakışları altında herkes bir oy verdi. Ondan sonra bir kısacık bir ara verildi. Bu defa e, hadi bakalım güven oylaması. İşte on beş dakika önce <laughs> güvensizlik oyu verenler güven oyu verdiler. Böyle bir şey. Yasal mı? Yasal. Onay görecek mi? Bakacağız. Şimdi bir itiraz süresi var çünkü Yüksek Seçim Kurulu'na biliyorsunuz. Ee, işte ilçe seçim kurulu, Yüksek Seçim Kurulu öyle gidiyor. Fakat e, olağanüstü koşullar var diyor Özel. Parti olağanüstü koşullar altında, Türkiye bir yol ayrımında diyor. Biz de olağanüstü koşullara göre e, olağanüstü tedbirler e, alıyoruz. İşte bu önce güvensizlik sonra güven e, oylaması da bunun üzerine. Tabii bu e, itiraz süresi de bitince işte iki gün zannediyorum. E, zaten hani Ankara'da kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi, hani bu mutlak butlan kararını erteleyen, şu kurultayı bir görelim diyen mahkeme. Yani onun şeyinde de zaten işte yirmi birinde bu e, şey yapılacak, kurultay yapılacak. yirmi üçünde bunun kararı, yani iki günlük itiraz süresi sonrasında çıkar e, diye söylemişlerdi. Raporu yazılır diye söylemişlerdi. Yüksek Seçim Kurulu bugünkü kurultayı onayladığı takdirde artık bu kurultay üzerinden hani e, efendim iptal edelim, şunu yapalım şeyi kalkacak. Sadece yirmi dört Ekim'deki e, işte bu mutlak butlan davası nasıl sonuçlanacak onu e, bilmiyoruz tabii. Onu bilmiyoruz ama bir o kalacak. Şimdi e, Özgür Özel başka şeyler de söyledi. İşte Erdoğan dedi Trump'tan icazetli dedi. Bu hem e, İmamoğlu darbesi, şöyle bir lafı da var. E, ne diyorlardı? İmamoğlu dış güçlerin adamıdır. Soruyorum, bugün Trump kimin yanındadır? Trump kimin gelmesini istemektedir? Kim Trump'ın oğluyla gizli gizli iş tutmaktadır? Hani az önce cevap olarak e, aktardım ya, Erdoğan şey dedi. Ya ben al, bir alışveriş yapacaksak Türkiye adına Trump'ın kendisiyle yaparız. Niye oğluyla yapalım filan diye. Tabii Trump'ın oğlunun dünkü yayında, önceki günkü yayında biraz e, söyledim, aktardım size. Yani Türkiye'de bunlar çok büyük emlak yatırımları, çok büyük <clears throat> özür dilerim maden yatırımları peşindeler. Ümit ediyorum e, Türkiye'nin yararına bir şeyler çıkar buradan. Ümit ediyorum Türkiye'nin yararına bir şeyler çıkar. Tabii Trump'ın adının geçtiği yerlerde, e, adının geçtiği ülkelerde, ülkelerin yararına ne kadar işler oluyor onun takdirini size bırakıyorum. Ama Özel dedi ki şeylerde yükseliyoruz anketlerde. Bunun da bir tane nedeni var. on dokuz Mart kendi deyimiyle darbesine karşı direndiğimizden, şeyi bırakmadığımızdan, hani direnişi bırakmadığımızdan oldu diyor. Ya bugün bir seçim daha vardı. İşte yirmi bir Eylül ya bugün Fenerbahçe'de başkanlık seçimi. Ben o konuya da girelim mi dedim. Ufuk Özden arkadaşımız, biliyorsunuz bu şeyler işte yayınları size ulaşmasını sağlayan arkadaşımız. Ondan sonra Ufuk Özden dedi ki ya hocam girmeyelim o işe dedi. Kendisi de Fenerbahçe'de oy kullandı, geliyordu, Ankara'da yoldaydı. Girmeyelim dedi çünkü şeyi belki sonra yapılır ama şu anda yapmayalım, zaten akşam da maç var dedi. Ben de onun dediğine uydum. Niye? Çünkü uzman görüşü önemlidir. Hala bizim hani eski Türkiye'den gelen bazı alışkanlıklarımız var. Hepsi iyi değil de bazıları iyi. Uzman görüşüne önem vermek, işi bilenine anlayanına sormak da bunlar arasında var. Ufuk Özden'e de buradan selam ve teşekkürler. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.